Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve elhikna bis salihin. Amin. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Şu mübarek Ramazan ayında Ramazan Risalesinden, Bediüzzaman Hazretlerinin eserinden okuyorduk. Altıncı nükte, altıncı başlık, altıncı bölüm Ramazan ayında Kur'an'ın nüzulünden, yani Kur'an'ın inmesinden, dolayısıyla buna göre bir Ramazan yaşamak, buna göre bir oruç tutmak, yani Kur'an'la alakasına bakarak bu ayı idrak etmek, bundan bahsediyordu. Ee, Kur'an-ı Kerim'i e, hani e, karşılamak için belki de açlıkla emredilmişiz. Yani hikmeti, e, hikmetlerinden bir hikmet Allahu alem budur e, demişti. E, bu manada, yani bu anlama gelen cümleleri vardı üstadın. Ne diyor? Ramazan-ı Şerif'te güya alemi İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Yani iki milyarlık İslam alemi sanki bir caminin içinde, bir mescidin içinde imiş gibi, hepsi o mescide toplanmış gibi oluyor. Öyle bir mescit ki, öyle bir cami ki, milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde, o büyük caminin köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlılara işittiriyorlar. Yani yeryüzündeki diğer varlıklara işittiriyorlar. Ee, evet, o büyük mescidin köşelerinde Kur'an okuyanlar e, sanki e, böyle bir arı vızıltısı gibi. Tabi arı mübarek bir hayvan. Bal yaparken bir kovanda bir ses çıkıyor böyle e, ve çalışıyor işçiler, harıl harıl çalışıyorlar ve e, hani evha rabbuke ilen nahli dediği ayet-i kerimede Rabbim bal arısına vahyetti. Sanki Allahu Teala'nın o vahyettiği emri yerine getirmek için çalışıyorlar. O çalışırken bir ses çıkıyor. Bir vızıltı çıkıyor. Mübarek bir ses. Çünkü vahye uymuşlar. Vahye tabi olmuşlar. Çünkü Rabbim bal arısına vahyetti diyor. Çalışıyorlar. Çalıştıkça üretiyorlar ve ortaya işte şifa olan bir bal çıkıyor. Ama bir ses var, değil mi? Kovanda bir ses var. Sanki bu alemde Ramazan ayında o Kur'an sesleri var ya, Kur'an sesleri, hani bazen e, Kur'an kursuna gidersiniz, çocuklar böyle sesli olarak hepsi okuyorlar. İçeri girdiğiniz zaman böyle her biri o sesi tamamlıyor filan. Bir senkron yok ama Ee, bir, bir, bir böyle bir e, muazzam bir şey var. Böyle Kur'an sesi var. İşte bu alem böyle büyük bir mescit, her tarafından her tarafında Fatihalar okunuyor, işte Bakara sureleri, Yasinler okunuyor, Fetih sureleri okunuyor. E, ve kimisi bir kelimede, kimisi bir ayet-i kerimede, kimisi bir, bir yeri uzatıyor, kimisi bir güzel bir ahenk katıyor, ses veriyor. Kimisi işte eğilerek söylüyor, kimisi onu takip ediyor, kimisi onu, herkes o Kur'an'la meşgul. O, Kur, o Kur'an'a kendini vermiş, Kur'an'a kaptırmış. Belki nerede olduğunu, ne halde olduğunu da çok umursamıyor. Kimisi bir hapishane köşesinde, bir zindan köşesinde, kimisi sılada, kimisi gurbette, kimisi uzakta, kimisi yokluklar içerisinde, kimisi bir zulmün, bir baskının, bir işkencenin ortasında, kimisi sarayda, değil mi? Bilemiyoruz. Kimisi küçük yaşta, kimisi yaşlı, kimisi az sonra ölecek, az sonra ölecek ama Kur'an okuyor. Kimisi bilmiyor, yani e, yani sonucun sonuçta manasına belki vakıf değil, dili ayrı, belki harfleri yanlış telaffuz ediyor ama içinde bir his var. Ben bunu okuyorum diyor. Ben bu Rabbimin kelamı, bu bana hitap ediyor, bana söylüyor diyor ve ona sarılıyor. Onu bir ilaç gibi, onu bir sırdaş gibi, onu bir yoldaş gibi kucaklıyor ve onunla şifa buluyor, onunla teselli oluyor, onunla rahatlıyor, onunla ümidini koruyor, ümidini geliştiriyor, onunla yaşama tutunuyor ve böyle milyonlar, yüz milyonlar, yüz milyonlar, kimisi Afrika'da açlığın pençesinde ama elinde Kur'an, kimisi Filistin'de, Gazze'de evladını yitirmiş, çocuklarını yitirmiş, annesini defnetmiş, babasından kopmuş ve ne diyor? Sadece bana Kur'an yeter. Ve hafız olmaya çalışıyor, ezberlemeye çalışıyor, okumaya çalışıyor. Onunla uyuyor, onunla doyuyor, onunla var ve onu elinden düşürmüyor, gönlünden düşürmüyor, dilinden düşürmüyor. Ramazan'dan önce, Ramazan'dan sonra, gah sabah, gah akşam, gah gece onunla beraber. İşte böyle büyük bir mescit ve her birinin hali vaziyeti değişik. Kur'an'ı okuyorlar ve bu semavi hitabı, bu göklerden gelen, yedi kat göklerden e, gelen Cebrail Aleyhisselam'ın e, getirdiği ve bütün belki meleklerin okuyanlara imrendiği, ki hadis-i şerifte okuyoruz e, biliyorsunuz, e, içinde Kur'an okunan bir mekan, bir yer, bir ev Meleklere diyor yıldız gibi gözükür. Yıldız olarak gözüküyor. Şimdi biz gökyüzüne baktığımız zaman böyle parlayan yıldızları görüyoruz. Demek ki gökten buraya bakı, bakanlar da neyi görüyorlar? O melekler neyi görüyorlar? Burada Kur'an yıldızlarını görüyorlar. Nerede Kur'an okunuyorsa bir orada bir yıldız parlıyor. Bir yıldız parlıyor. E şimdi iki milyar Müslümanın herhalde Ramazan ayında yüz milyonlarcası ya Kur'an okuyor ya Kur'an dinliyor. Yüz milyonlarca yıldız. Gökten bakan melekler Ramazan ayında özellikle parıl parıl, ışıl ışıl görüyorlar bu dünyayı. Çünkü her tarafında bir şekilde Kur'an okuyanlar var. Kur'an okuyanlar var. Orada bir yıldız var. Burada bir, bir yıldız biraz daha parlak. Bir yıldız biraz daha küçük. Ha, bazıları var bir araya gelmiş okuyorlar. Orada büyük bir yıldız kümesi var. Büyük bir yıldız kümesi var. Allahu alem. Demek ki böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Evet. Her Ramazan her Ramazan şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an e, ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. O Ramazan ayı ki e, Kur'an o ayda indirildi. O ayda indirilmeye başlandı. O ayda daha böyle net, daha açık, daha bariz, daha güçlü, daha e, vaaz bir şekilde indiriliyor. İndiriliyor böyle öyle bir gür sesle çıkıyor ki, öyle bir gür sesle, hani bazen kalbin sesini e, işte aletlerden filan dinleriz ya, gurp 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 diye, hani normalde biz duymuyoruz, kalbimin sesini duymuyoruz ama bazen böyle kulağımızı verdiğimiz zaman bir kalbe nasıl ses geliyor böyle gurp gurp, bir de aletten duysak, onu bir de yükselten bir sesle duysak o kalbin atışı nasıl da ilginç geliyor. Sanki dünyanın kalbi Ramazan ayında öyle gür atıyor ki böyle gurp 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 gür bir şekilde atıyor. Çünkü Kur'an alemin kalbi. Kur'an dünyanın kalbi. Kur'an bizim kalbimiz. O atıyor. Ramazan ayında daha da gür atıyor. Daha da güçlü atıyor. Sesi uzaktan duyuluyor. İşte Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. Ee, yani o ayet-i kerimeyi sanki herkes Kur'an okuyarak fiili olarak, pratik olarak tefsir ediyor. Bu ay Kur'an ayı nereden anladık? Çünkü öyle bir okunuyor ki, öyle bir e, dinleniyor ki, öyle bir e, işte tilavet ediliyor ki buradan anladık. O cemaat-i uzmanın sair efratları bazıları huşu ile o hafızları e, dinlerler, diğerleri kendi kendine e, okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste, böyle mukaddes bir mescit hükmüne geçti ya İslam alemi, böyle bir ortamda nefsi süflinin hevesatına tabi olup, Süfli nefis, yani günahlara çeken, işte isyana çeken, boş şeylere meyleden o nefsi arzular var ya, nefsi arzular, buna tabi olup yeme içme ile, yani herkes oruç tutarken, oruç tutup aynı zamanda Kur'an'la meşgul olurken, ya dinlerken, ya okurken, ya öğrenirken, ya öğretirken, ya üzerinde tefekkür ederken, ya tefsiriyle meşgul iken, şimdi böyle bir haldeyken kalkıp da bunun dışına çıkmak, bu bunu umursamamak, bunu böyle önemsememek, bunu değerli görmemek, bunu yüceltmemek ve oturup orucu da bırakıp yemek içmek, öyle hiçbir şey yokmuş gibi davranmak, o vaziyet nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise o nurani vaziyetten, o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama muhalefet edenler de o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Şimdi e, siz namaz kılıyorsunuz camide, hoca önde, siz arkada cemaat olmuşsunuz. Birisi de orada e, kalkmış kenarda, hemen sizin yanı başınızda, müziğin son sesini açmış, müzik dinliyor. Yani siz namazdan sonra şunu demez misiniz? Sen ne kadar saygısız bir adamsın ya. Sen ne kadar hürmetsiz bir adamsın. Sen ne kadar başı bozuk, serseri bir adamsın. Bak burada biz namaz kılıyoruz. Hiç namazımızı görmüyorsun. Yani bu namazımızı değerli bulmuyorsun. Umurunda değil ve kalkıp burada gürültü yapıyorsun demez miyiz? E deriz ya. Yani sadece yani e, ibadet bile değil. Yani siz e, düşünün, birisi konuşurken bir yerde bir, bir ne bileyim bir derse gittiniz, bir konferansa gittiniz, ne bileyim bir hoca bir şey anlatıyor ve oradan birisi kalkmış kendi arasında konuşuyor. Siz dönüp demez misiniz? Yani niye saygısızlık yapıyorsunuz? E deriz ya. E şimdi bu mübarek Ramazan ayında, şu mübarek ayda herkes, her Müslüman bu ayın mukaddes bir ay olduğunu, yüce bir zaman dilimi olduğunu, Kur'an ayı olduğunu, bu ayda oruç tutulduğunu, bu ayda işte yoksulların sevindirildiğini, bu ayda dualar, istiğfarlar, tevbeler arşa yükseldiğini bilecek, buna dikkat edecek.
Ve bir şekilde Rabbini razı etmek için, yani zekatıyla, sadakasıyla, işte bir yemek ikramıyla, iftar ikramıyla çalışacak, çırpınacak. <clears throat> Ve siz kalkacaksınız. Bunların hiçbirini görmeyeceksiniz. Umursamayacaksınız. Yeme içmenize, herkesin içerisinde hem de devam edeceksiniz. Ya bu saygısızlık, bu hürmetsizlik, bu hürmetsizlik, saygısızlık ama daha da ötesi. Daha da ötesi. Bu bir hakaret. Bakın bu bir hakaret. Ne, nasıl bir hakaret? Bu sadece Müslümanlara değil, kendine hakaret. <coughs> Özür diliyorum. Yani kendi varlığını hiçe saymak. Kendi varlığını hiçe saymak. Çünkü insan saygıyla sayılır. Yani saygı gösterdiği zaman saygı görür. Saygı görür. Hürmet ettiği zaman hürmete layık olur. İnsan eğer e, saygı göstermesi gereken eşine, saygı göstermesi gereken anne babasına, hürmet etmesi gereken değil mi? Anne babasına hürmet etmesi gereken büyüklerine, hocasına, komşusuna, yanındakine hürmet etmediği zaman bu ne demektir? Bu kişi kendini değersiz görüyor. Kendini buna layık görmüyor. Kendini buna layık görmüyor. O zaman eğer bir kimse Kur'an'a hürmetsizlik ediyorsa bu en büyük saygısızlık kendisine yapıyor. Bir kimse Ramazan ayına hürmet etmiyorsa, yani bu aydaki o manevi hali, bu aydaki bütün Müslümanların girdiği farklı ruh halini, o tuttukları orucu ve oruçla beraber, bakın herkes oruçtan bahsediyor, herkes iftardan bahsediyor, herkes bir şekilde sahurdan bahsediyor veya Kur'an'dan bahsediyor ve siz hiç bunları umursamadan yemeye içmeye devam edeceksiniz. Kur'an'dan bir haber, namazdan bir haber, iftardan bir haber, sahurdan bir haber, Müslümanların bu halinden bir haber, duadan, tevbeden bir haber, İşte yemek yedirmekten, davetten, şundan bu hiçbirinde olmayacaksınız. E biz de size insan mı diyeceğiz? Biz de size saygı mı göstereceğiz? Bizden de saygı mı bekleyeceksiniz? Yani bu nasıl mümkün olabilir?
Şimdi düşünün, e, yakın zamanda anlatılır ama hala bu var. Ramazan ayında gayrimüslimler, mesela bu İstanbul için çok anlatılır. Ramazan ayında İstanbul'da oturan kimi azınlıklar, yani bunlar Ermeni olabilir, işte e, değişik Hristiyanlar veya Yahudiler. Bakın sırf Ramazan ayında Müslümanlar oruçlular diye, oruç tutuyorlar diye çocuklarını ellerinde bir ekmekle, bir meyveyle sokağa bırakmıyorlar. Bırakmıyorlardı. Bunu okuyoruz, bunun bir sürü örnekleri var. Şu an Google'a bile girseniz bununla ilgili bir sürü örnek bulursunuz. İstanbul'un filan semtinde işte oturan işte şu Hristiyan aile çocuğunu Ramazan ayında sokağa elinde yiyecekle bırakmıyor. Gördüğü zaman hemen uyarıyor. Çabuk çık git içeri, dışarıda yeme. Dışarıda yeme. Çünkü senin dışarıda bu ayda yemek yemen Müslümanlara saygısızlıktır. İslam'a saygısızlık, Kur'an'a saygısızlık. Bu Müslümanların şu anki ruh haline, şu anki bakın bu ibadetlerine saygısızlık. Peki şu anda nasıl? Şu anda bizzat Müslüman memlekette, yani yüzde şu kadarı, ya yüzde doksan dokuzu falan diyoruz ya. Böyle Müslüman bir memlekette gün ortasında kafeler, lokantalar, çay ocakları açık. Hani açık olmasını bırakın, böyle insanların geçtiği yolun kenarında, caddenin kenarında göstere göstere yemek yiyenler, göstere göstere bir şeyler içenler. Şimdi şöyle düşünüyorlar, herkes kendi dinini kendine yaşasın. Öyle laik bir ülkedeyiz. Laik bir ülkedeyiz. Kimse, herkesin dini kendini bağlar, herkesin ibadeti kendini bağlar. Eyvallah, zaten e, yani kimse de kalkıp size niye yiyorsunuz, nice, niye içiyorsunuz demez. Demeyiz de yani. Ama niye yiyorsunuz, içiyorsunuz demeyiz de ama herkesin içinden de şu geçer. Şu geçer, yazık size. Değil mi? Yazık yani. Yazık. Yiyecek misiniz? Yemek zorunda mısınız? O zaman böyle göz önünde değil de biraz kenarda, biraz köşede yemelisiniz. Biraz insanların görmediği bir yeri tercih etmelisiniz. Çünkü Bu insanlara hürmet etmiyorsanız demek ki sizin kendinize hürmetiniz yok. Kendinize saygınız yok. Kendisine saygı olmayandan her türlü kötülük beklenir. Her türlü zulüm beklenir. Her türlü fesat, her türlü fitne beklenir, umulur. Kendisine saygı olmayan, saygısı olmayandan, kendisine hürmeti olmayandan hepsi. Demek ki sizin kendinize hürmetiniz yok. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Yani sizin yapmayacağınız bir saygısızlık yok. Siz aynısını Kabe'de de yaparsınız. Siz aynısını şu an yapıyorsunuz zaten de. Aynısını Mescid-i Aksa'da da yaparsınız. Siz aynısını Medine'de de yaparsınız. Siz her yerde yaparsınız bunu. Sizden bu beklenir yani. Siz şu Ramazan ayında gösterdiğiniz bu saygısızlığı, bu hürmetsizliğin aynısını siz Kur'an'a da yaparsınız. Peygambere de yaparsınız. Peygamberlere aleyhisselam. Siz ne kadar kutsal varsa hepsini yaparsınız. Demek ki siz böyle, evet onların bu durumu diyor. Bakın ne dedi? Manevi nefretine, manevi nefretine hem de bütün alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftirler bunlar. Hedeftirler. Evet, size kimse belki bir şey söylemez ama bir şey söylemez ama işlerinden de herhalde böyle şeyler geçer. O yüzden bu mübarek ay, hürmetler ayı dedi en başta, Risalemizin en başında e, İslam'ın şiarlarının büyüklerindendir. İslam'ın alametlerinin, sembollerinin büyüklerindendir dedi ya bu Ramazan ayı. Bu Ramazan ayı, bu mübarek ayda okunan Kur'an-ı Kerimler bu ayı öyle bir yüceltiyor, öyle bir yüceltiyor ki bu ayda oruç tutanları, bu ayda Kur'an okuyanları, Kur'an dinleyenleri, mukabelelere katılan, katılanları vesaire vesaire öyle yüceltiyor ki bu ay ve bu aya böyle hürmetsizlik edenleri de öyle alçaltıyor ki bağlanmış şeytanlar gibi onları böyle bağlı, onları rezil, onları rüsva ediyor. Ee, diyoruz Allah muhafaza. Allah muhafaza. Allahü Teala bizi o Ramazan mescidinde, o mübarek Kur'an mescidinde herkesin bir yerde bir şekilde Kur'an ile hemhal olduğu bu e, mescitte ya dinleyenlerden kılsın, ya okuyanlardan kılsın, ya tefekkür edenlerden, ya öğrenenlerden, ya öğretenlerden, ya amel etmeye çalışanlardan, ya dua edenlerden, ya dua alanlardan kılsın. Rabbim hürmetsizlerden eylemesin, saygısızlardan e, eylemesin diyoruz. E, amin dileğimizle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Gelecek bölümde inşallah kaldığımız yerden okumaya devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, Ramazan Risalesini takip ediyoruz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.